Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Açıortayda geliştirici test biri çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. A D açıortay, A B C açısı yetmiş iki derece, H C B açısı kaç derecedir? Şimdi şuradaki küçük açının değeri soruluyor. Buradaki açıya alfa dersek yandaki açıya doksan eksi alfa kalacak. Büyük üçgenini düşünürsek C açısı doksan dereceydi. B açısı yetmiş iki derece, geriye yüz seksene tamamlamak için on sekiz derece kalır. Ve şuradaki açıların her biri dokuz derece olacaktır. Aynı zamanda şu özelliği kullanacağız. Açıortay doğrusu üzerinden açıortay kollarına inen dikmeler birbirine eşittir. Aynı zamanda şu uzunluk şu uzunluğa eşit olur. Bir de şu yan kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Şimdi biz de D noktasından aslında açıortay kollarına indiğimiz dikmeler birbirine eşit olacağından dolayı şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit olur. O zaman şuradaki açı değeri de alfa derece olur. Dikkat ederseniz aslında şu H B C üçgeninde üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğundan dolayı doksan artı alfa artı yetmiş iki artı alfanın değeri yüz seksene eşit. Buradan aslında bunun yüz seksen olması için iki alfanın on sekize eşit olması gerekir. Buradan da iki ile sadeleştirdiğimiz zaman alfa dokuz derece olarak bulunur. Doğru cevabımız Adana. İkinci sorumuz A B C ve C B D dik üçgenler. B C açıortay, A D uzunluğu dört santim, A B uzunluğu sekiz santim olduğuna göre B D uzunluğu kaç santimdir? Şimdi açıortay doğrusu üzerinden tam şu noktadan açıortay kollarına inen dikme uzunlukları birbirine eşittir. Buradaki uzunluğumuz dört ise buradaki uzunluk da dört olacak. Aynı zamanda şu yan kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Burası da sekiz santim. Şimdi dikten dik inilmiş. Burada Öklit bağıntısı var. Şuradaki uzunluğa x dersek dördün karesi eşit olacak sekiz çarpı x değerine. Buradan on altı eşittir sekiz x ise x değeri de ikiye eşit olarak bulunur. Şimdi B D uzunluğunun tamamı sekiz artı ikiden ona eşittir. Doğru yanıtımız Adana.
Üçüncü sorumuz A B C üçgeninin kenarları üç, dört, beş sayılarıyla orantılıdır. En küçük iç açısına ait iç açıortay A B'yi D noktasında kesmekte, A B uzunluğu da on iki santim olmakta. Açıortayın A B üzerinde ayırdığı parçaların kısa olanı kaç santimdir? Şimdi burada öncelikle bir üçgen çizerek başlayalım. A B C köşeleri dersek. Şimdi şu A B uzunluğu üç K, şurası dört K, şu uzunluğumuz da beş K olsun. En küçük kenar aslında en küçük iç açı en küçük kenarın karşısındaki açıdır. Bu yüzden biz A B'yi D noktasında kesmektedir dediğine göre açıortay, bu C noktasından bir açıortay çizdiğimiz zaman şu kestiği noktaya D diyelim. Şimdi bu uzunluğun tamamı on iki santime eşit. Şimdi burada şunu yapacağız. Açıortayda bunun bunun oranı şuradaki uzunluğun şuradaki uzunluğa oranı eşit olacak. O yüzden dört K'nın beş K oranı dört bölü beşten burasına ben dört M dersem buradaki uzunluk toplamda beş M olacak. Bu dokuz M değeri on ikiye eşit olduğundan dolayı her tarafı dokuza sadeleştirirsek on iki bölü dokuz, bu da dört bölü üçe eşit. Şimdi burada ayırdığı kısa parçanın uzunluğu ne kadardır diyor. dört M'lik değer daha kısa olacağından dolayı biz bunu bir de dört ile genişletirsek on altı bölü üç olacaktır. Bu sorunun doğru yanıtı. A B C D dörtgeninde B F ve B E açıortay. sekiz, altı, altı ve iki santimlik ve dört santimlik bir açımız olduğuna göre E D uzunluğu kaç santimdir? A B'yi sekiz olarak vermiş. A E uzunluğunu altı yerleştirmiş. B C uzunluğumuz altı, C F uzunluğu iki ve F D uzunluğu dört. Hepsi yerine yazılmış. Şimdi şuradan başlayacağız. Şurada açıortayımız var. Şimdi ikinin altıya oranı bir bölü üçtür. dördün de şu B D uzunluğuna oranının bir bölü üç olması için şurada üç katını alırsak buradaki uzunluğumuz on iki olur. Şimdi diğer üçgende yine açıortay var. Burada da aynı kuralı yapacağız. Şuraya x diyelim. Burada altının sekize oranı eşit olacak x'in on ikiye oranına. dört ile sadeleştirirsek burası iki, burası üç olur. altı ile de ikiyi sadeleştirirsek üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak x değeri buradan dokuz olarak çıkacaktır. Doğru yanıtımız Denizli.
A D açıortay olmak üzere A B C açısı otuz derece, F A E açısı kırk beş derece, C E uzunluğu dokuz santim verilmiş ama yazılmamış. Burası toplamda dokuz santime eşit. C D uzunluğu kaç santimdir? Şuradaki uzunluğumuz. Şimdi doksan, otuz, altmış özel üçgeninde doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı bunun yarısı olur. Yani dört. Şimdi şurası da doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı burası dört kök iki olacaktır. Kök iki katı da hipotenüs uzunluğuna eşit. Burası da sekiz santim olarak bulunur. Şimdi şurası açıortay olduğundan dolayı burada şunu yapacağız. sekizin dörde oranı iki olduğundan dolayı şuradaki uzunluk iki M ise buradaki uzunluk M olmalıdır ki oranları birbirine eşit olsun. Toplamda üç M dediğimiz uzunluk dokuz santim. M buradan üç olarak bulunur. Bizden istediği C D uzunluğu M olduğuna göre değerimiz üçe eşittir. Son sorumuz A B C dik üçgeninde A E uzunluğu beş santim, E D uzunluğu üç santim, C E açıortay, D B uzunluğu kaça eşittir? Şimdi şurada açıortayımız var. üçün beşe oranı aslında şu D C uzunluğunun A C uzunluğuna oranı eşit olacak. Ben şuradaki uzunluğa üç K dersem buradaki uzunluğa beş K diyeceğim. Aslında burada dik üçgen özel bir üçgen. üç, dört, beş üçgen olacağından dolayı aslında şu A D uzunluğu K cinsinden dört K'ya eşit. dört K'nın değeri de buradan sekiz olarak bulunur. K buradan ikiye eşit. Bunu yerine yazarsak aslında şu D C uzunluğu toplamda altı santime eşit. Dikten dik inildiğinden dolayı Öklit bağıntısı yaparsak şuradaki D B uzunluğuna x dersek sekizin karesi eşit olacak x çarpı altı değerine. altmış dört eşittir altı x, altmış dört bölü altı olacaktır x değeri. Bu da sadeleşirse otuz iki bölü üç olarak gelir. Doğru yanıtımız Denizli olur. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Açıortay kuralları ile ilgili sorular çözdük. Bir başka videomuzda yine görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.